Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus Titanium MK3 arkadaşlar. Mesut abimizin aracı. 2014 ve sonrasında arkadaşlar aracımızda sensör var. Lastik sensörü var. Ve bu sensörde arızalanmış ve sorun veriyordu. Abimiz fiyatını öğrenmiş. 2500 TL şu an ortalama fiyat diye söylüyor. Ve taktıktan sonra da düzelmeme ihtimali de var. Abimiz Mersin'den yanımıza geldi. Kendisine hayırlı olsun ve ben bunu arkadaşlar sensör olayını, durumunu çözdüm. Artık uyarı arıza uyarı olarak vermez. Lastik indi mi uyarı özelliğine devam eder. Aracımız ABS'den okuma yapar. Bunu aracımıza gerçekleştirdik ve abimizle test yaptık. Şu ana kadar yanmadı. Ve lastiğin bir tanesi indiğinde bu uyarı devreye girer. Aracımızda arkadaşlar atıyorum 5 PSI'da inecekse hani 15 PSI düştüğünde iner ama uyarı özelliğimiz çalışmış olur, masrafsız olur. Yarın bugün bu lastiği yaptınız, yarın öbürü olur, arkası olur, öbür taraf olur veya yaparsınız dördünü de değiştirirsiniz, hiçbir şekilde arıza gitmez. Bunu da bu şekilde rahatlatmaya, mutlu etmek amacımız olarak yapmış oluyoruz. Bir diğer yaptığımız Titanium'daki özelliklerimiz var. Full paket aracımızda korna selamlama özelliğimiz var. Bir diğer yaptığımız işlem cam indirme süresini kısalttık. 1 saniyeye düşürdüm. 1-1,5 saniyede iner ve kaldırmayı da aynı şekilde yaptım. Camlar bu şekilde kalkar arkadaşlar. Bir diğer yaptığımız işlem otomatik hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi var aracımızda eklediğimiz. Bir diğer yaptığımız kapının bir tanesi açık bırak abi. Açık bırak. Kapı açık uyarımız var böyle bu şekilde arkadaşlar. Yani iki kere kornayla kapınız açık, dikkat edin, kontrol edin diye uyarı verir araba beyni. Kapat abi. Bir diğer yaptığımız işlem alarm, zaten biliyorsunuz. Aracımıza da alarm ekledik. Burada açmamıza gerek yok. Bir diğer yaptığımız işlem aracımızda 120 kilometrede sesli ikaz, acil durum, ani frende dörtlü yakma, hız engelini 240 yapma yaptık aracımızda da. Lastik basınç uyarımızı görüyorsanız arkadaşlar burada çalışıyor. Ben değiştirdim sistemi. Buradan ayarlara giriyorum. Sürücü destekte lastik basınç uyarı sistemini lastikleri kontrol edin, kaydedin olarak kaydedildi. Bu şekilde arkadaşlar bir diğer yaptığımız işlemimiz cam kurulama özelliğimiz titanyumda kuruluyor arkadaşlar. Şimdi camı çalıştırıyorum arkadaşlar. Kurulamada cam durdu. Bekliyor, 10 saniye ayarladım. Bir kere kurulama atacak. Burada bu şekilde gördüğünüz gibi titanyum aracımızda. Bir diğer özelliğimiz de aracımıza yaptığımız full paket aracımızda kapı açık uyarısıdır. Şu an kapı açık olduğu için uyarı veriyor. Kapatıyorum.
Ses gitti. Açıyorum. Bu kontak anahtar açık ve uyarısıdır. Tekrar kapatıyorum bunu. Tekrar özellik olarak böyle bir özelliğimiz de var. Niye açık olmasın arkadaşlar? Eklediğimiz özelliklerimiz arasında bunlar var. Abimize hayırlı olsun diyorum. Mersin'den yanıma geldi. İyi günlerde kullansın. Memnun ettik inşallah.
Teşekkür ediyorum her şey için. Çok sağ olasın. Ellerine sağlık.
Tavsiye eder misin abi?
Her zaman her yerde.
Gezdik, sensör yanmadı, arıza vermedi.
Vermedi aynen.
Kapatmadan işlemin sistemini kapatmadan artık bu sorunu düzeltmiş olduk. Abimize
Ellerine sağlık kardeşim benim. Çok teşekkür ediyorum.
ben de teşekkür ediyorum.
Herkese her zaman tavsiyede bulunurum.
Eyvallah, abimizi de mutlu ettik arkadaşlar. Bu şekilde mutlu olmak istiyorsanız yanımıza gelebilirsiniz. Abimiz Mersin'den geldi. Mersin'e selamlar. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.